Selamlar dostlarım, yeni bir videoya uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba demek nasip oldu. Ev işleriydi, cart curttu, şuydu, nişanlı, düğün falan derken bayağı bir koşuşturma içerisinde olduğum için doğal olarak parmağımı bayağı bir aksatıyorum ama ufak ufak bu kanalın da aktifliğini yitirmemek açısından gördüğüm, beğendiğim şeyleri de sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Bildiğiniz üzere F M yirmi beş bir erteleme kararı aldı ve bu karar sonrası bayağı bir eleştiriye maruz kaldı. Ve F M Scout yetkilileri, işte üyeleriyle beraber yeni bir şey denemek istedi ve F M yirmi beş D L C'si çıkardılar. Bu D L C içerisinde neler olduğunu, nasıl bir yapı olduğunu ve neler içerdiğini hep birlikte görmek istiyorum. Bundan dolayı da daha önce hiç indirmedim. Bunu indirip sizinle beraber deneyeceğim inşallah. Şimdi buraya baktığınızda dosyanın çıkmasının se-, şeyi ikinci ayın <clears throat> Şimdi buraya baktığımızda dosyanın çıktığı yüklenen tarih şuradan görebiliyorsunuz. Ekim'in on beşinde dosya çıkmış ve indirme sayısı şu an itibariyle on bir bin yedi yüz elli altı kişi indirmiş. İçeriğinize baktığınızda şimdi içeriğinin teker teker çevirmeye pek de gerek olacağını düşünmüyorum ama ufak tefek çeviri isterseniz de şu tarz çeviriye bakabilirsiniz. Yani bunlar aslında şey gibi, belli başlı paketleri bir araya getirerek, uyumlu hale getirerek daha doğrusu çalışmasını sağlayan bir yapı kurmuşlar. İşte F M transfer yaması, işte artı bir seneler, sakatlıklar, yeni harika oyuncular gibi gibi ekstra şeyleri mevcut. Mesela şuraya baktığınızda işte burada hani F M yirmi beş veri tabanını mümkün olduğunca yaklaştıracak bir veri oluşturmaya çalıştığını söylüyor. Burada hangi dosyaları kullandığını, kimle işbirliği yaptığını söylüyor zaten. Gördüğünüz üzere burada üç tane isim var burada. E, hemen arkasından D L C içeriğine baktığımızda gördüğünüz üzere en son güncelleme şeyi, oluşturma tarihi on üç Ekim, toptal değişiklik ve katılan insan sayısı elli altı bin sekiz yüz kırk altı insanın etkisiyle, yani katılımıyla beraber gerçekleşen bir durum bu. Şimdi devam edelim. Burada kurallar, yapılar ve liglerin geç-, değiştiğini söylüyor ve bununla beraber hani neleri değiştiğini, neleri etki ettiğini anlatan bir şey. Mesela burada tüm üst düzey Avrupa ligleri ve daha fazla kapsar demiş ama bildiğim kadarıyla Türkiye Ligi yok. Bunu nereden biliyorum? Ee, F M Direktörü Murat'ın paylaşımını gördüm. Oradan biliyorum. Burada baktığımızda ufak tefek değişiklikler oldu ama ne yazık ki A B müsabakalarının yeni formatının yüzde yüz doğru şekilde gerçekleştiremediğini söylüyor. Editördeki bu bazı ufak tefek sıkıntılar, yeni oyuncular, yeni personel eklemiş Sirtrave sayesinde. Burada değişen bir C A P muhabbeti var, bunu konuşuyor. Burada sakatlıklar ve, e, kart cezalarının kaldırıldığını, yani oyuna başlayan o sakatlıklarının bir nevi hallettiğini söylüyor. Ve burada da kontratın eksi bir olduğunu ve yaşının da artı bir arttırıldığını, yani F M yirmi beş veri tabanına ulaştığını söylüyor. İşte burada bir işbirliği yaptığı kişiye teşekkür ediyor. Yaratıcı olarak şeyleri, paketleri görüyorsunuz burada.
Burada kurulum anlatıyor ve kurulum sırasında farklı bir dosyayla işbirliği yapmayın ki diyor. Hani bunlar uyumsuz olabilir ve çakışma sorusunda kariyerinize zarar verebilir gibi bir metin belirtiyorlar. İşte bunlar uyumlu olan dosyaları paylaşmışlar. Bunları kullanabilirsiniz aynı anda, sıkıntı olmaz diyor. Biz de hemen tık diye indirelim ve bakalım. Hani bir bakalım bunlar nasıl bir etki olacak? Bizim için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Nasıl bir e, yapı olduğunu hep beraber görmek istiyorum açıkçası. Şimdi efendim, şimdi baktığınızda dosyam burada. Hemen sağ tıklıyorum. Bir gelip klasörü ekle diyerek klasörü çıkartıyorum. Dosyanın içerisindeki tüm dosyalarımız bunlar, görüyorsunuz. Belçika, Bulgaristan, Fransa, Macaristan, Romanya, Sırbistan ve Slovakya liglerinin lig formatlarına dahil olduğunu söylüyor ve Türkiye'yi burada göremiyoruz zaten. Transferleri bu dosyada, e, kurallar ve lig, hani şampiyonaya katılım gibi şeyleri buradan görüyorsunuz. Brezilya Ligi, işte bu başlama olayları, sakatlıkları kaldırma, yine oyuncuları görüyorsunuz. Bunu eklemiş ve kimin yaptığını da şurada görebiliyorsunuz. Yani kimin isminin hepsi yazılı olduğunu. Ve şuraya baktığınızda da bize direkt e, kendi şeyine yönlendiriyor. Hani bir nevi destek açısından bize bu linke tıklayalım. Burada fiyatları görebiliyorsunuz. Hemen arkasından biz gelelim. Şurada şunu C T R L A yaparak daha sonrasında da C T R L tıklayarak şunu iptal edelim. C T R L C bastık. Hemen şuraya gelelim. Belgelerim, Spor Interactive dosyası, Football Manager iki bin yirmi dört, Editör data içine gelerek C T R L V yaparak tüm dosyaları buraya yerleştirdik. Şimdi hemen arkasından bir oyunu açalım. Şimdi oyunu açtık. Oyun açılıyor. Dosya içerisinde ne olduğunu, nasıl bir yapı oluştuğunu, Avrupa'ya dahil olan takımları, transferleri, maaşları gibi hepsini teker teker konuşmaya aslında gerek var mı diye düşünürseniz bence yok. Çünkü bu sıfırdan oluşturulan bir D L C değil. E, tüm yaz boyunca ortaya çıkan transfer güncellemeleri, işte artı bir artı eksi yaş muhabbetleri, ondan sonrasında kurallar, yapılar gibi bir sürü dosyayı bir araya getiren bir D L C paketi bu diye düşünmüşler ve öyle paylaşmışlar. Yani ondan dolayı böyle yamanın içerisinde A'dan Z'ye kadar inceleyelim, hadi bakalım edelim muhabbet yapacağımız bir şey yok aslında. Ondan dolayı ufaktan bir üstü körü bakarak sizin de değerli vaktinizi almadan bu D L C'yi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Türkiye Ligi burada yok. Türkiye Ligi burada olmadığı için nasıl bir yapı e, izleyebilirsiniz? Mesela benim size paylaştığım dosyalardan birini kullanabilirsiniz. Çünkü Türkiye Ligi içermediği için herhangi bir sıkıntı, bir sorunla karşılaşmayacaksınızdır. Onun dışında e, başka insanların paylaştığı Türkiye kuralları falan var. Onlara bakabilirsiniz. Onlar da sizin için gayet yeterli olacaktır. Maksadımız burada Türkiye Ligi'ni güncel hale getirmek ve onu da olabildiğince kullanmak için ol-, olması gerekiyor zaten. Hemen şöyle büyüklükleri seçelim. Başka var mı? Yok zaten. Bu kadar yeter. Hemen bir oyunu açalım hızlısından.
<clears throat> Şimdi size bunu anlatırken şunu söyleyeyim. F M yirmi beşin ertelenme olayını ben ayrı video olarak çekmek istemedim. Çünkü anlatılacak, üstüne durulacak bir konu göremedim açıkçası. Ondan dolayı F M yirmi beşin ertelenmesi büyük bir karardı. Ama şu da gözüküyor ki bize sunulan oyun maalesef hazır olmayan bir oyun olacakmış ki üç ay gibi bir süreli ertelenme aldı kendileri. Yani bu demek oluyor ki bize tanıttıkları oyun aslında ortada yokken bizim için oyun tanıttılar. Sözde bir tanıtım videosu yayınladılar. Arkasından ön siparişleri açtılar. Siparişleri aldılar. Ve arkasından ise bu oyunun çıkmayacağını, işte üç ay erteleneceğini, Mart'ın Allah bilir sonunda yapılacağını gözüküyor. Yani benim düşünceme göre bence oyunu çıkartmasınlar. Bir tane D L C yayınlasınlar insanlara oynayabilmesi için özür babında. Ama bunu ücretsiz yayınlar mı emin değilim. Arkasından ise F M yirmi altı adına tüm çalışmaları yapsınlar. Rahat rahat fresh fresh oyunu düzelsinler. Çünkü bu oyunun bu kadar beklentiye sokulduktan sonra, üstüne bu kadar erteleme haberinden sonra hatalı çıkması, yanlış çıkması büyük bir skandal olacaktır. Ondan dolayı da umarım bunu düşünüyorlardır diyelim. Hemen ilk başta Beşiktaş'a bakalım isterseniz. Beşiktaş Konferans Ligi'nde başlıyor. Kadroya baktığımızda bütün yeni transferleri zaten burada görüyorsunuz. Maaşları burada. Bakalım yeni oyuncu falan var mı diye bir bakınıyorum böyle şu an şeyde Beşiktaş'ta. Yok sanırım. Immobile burada yedi milyon dört maaşıyla beraber. Semih Kılıçsoy burada. Muçi burada. Rafa burada. João Mario burada transfer oluyor gibi ayarlamışlar. Burada bir sıkıntı göremedim. Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe'de Levent Mercan burada. Ahmet bu vardı zaten sanki ya. Amrabat burada. on üç milyon euro bir satın alma opsiyonu varmış mesela. <clears throat> Hemen hızlıca bakıyorum Maxim. Maxim'in maaşını Fenerbahçe ödüyormuş altı milyon euro. Mesela bu bir yanlış mesela. Kostić burada. Onun dışında bakıyorum hızlısından bir transferde bir sıkıntı yok. Bu on dokuza bakalım. Belki burada yeni bir oyuncu falan var mı diye bakalım. Mesela senin Sargı vardı sanki sanki. Ve Konuşkan var. on beş yaşında yeni bir genç yetenek olarak düşünülen. on dört yaşında Adnan Efe Fettahoğlu var mesela. Fenerbahçe'nin beklentileri yüksek olan bir oyuncu. Emin Eren Sayar var mesela on dört yaşında. <clears throat> Bunları sen normalde göremezsin. Çünkü yaş olarak bu kadar düşük oyuncuları ekleyemiyorlar. Yasin Akçay var Trabzonspor'da. Ama halbuki Trabzon'un daha yetenekli olan oyuncuları hiç eklememişler. Daha fazla isim vardı U on dokuzda. Neyse ki. Ee, opsiyon. Şu anlık bir sıkıntı yok. Hepsi gördüğünüz üzere gözüken gibi. Bir eksik, bir yanlış şu anlık göremiyorum. Zaten çok da fazla profil olarak T R'de düşüneceklerini sanmıyorum. Biraz daha bu İngilterevari bir şeydir. Mesela hemen bir siteye girelim. Mesela siteye baktığımızda yirmi bir yaşında şuraya profili var mesela. Hızlı bakalım. Sa Sav e, Savio'nun profili. Oscar Bobb. McAtee var. Ya aslında baktığınızda hani İngiltere, Fransa, Almanya hani gibi bilindik liglerde oynayacaksanız eğer, evet bu sizin için çok da güzel bir şey olabilir bu arada. Bunu neden diyorum? Bakın burada genç var mı birazcık daha? Yok. Çünkü bu tarz yamaların e, bizden daha çok o liglere hitap ettiğini, o ligler üzerinden ilerlediklerini belirtmek gerekiyor. Çünkü kimse Türkiye Ligi'nde e, A'dan Z'ye bir yapı, bir sistem oluşturmaz. Onun bilincinde olmak gerekiyor birazcık daha. Ama gördüğünüz üzere çok fazla genç oyuncular eklenmiş. E, çok daha küçük olan gençler eklenmiş. Aslında bu da oyunun uzun vadeli yeni wonderkidleri görebileceğinizi, değiştirebileceğinizi gösteriyor. Mesela Arteta'nın profili. Bakalım mesela bir şey var mı burada? Bir sürü adam var. Mehmet Ali varmış. Normalde bu muydu ya profili? Bayağı iyi. Hemen bir yanından da bir Liverpool'a bakalım. Liverpool'da var mı öyle bir genç yetenekli oyuncu? U yirmi bir hızından bakalım. Şu an burada yok. U on sekizde. U on sekiz mesela Trey Nyoni diye bir adam var. Ya bu profili tam olarak neye göre yaptılar, nasıl yaptılar hiç bilmiyorum ama bence e, oynanabilecek yapı olarak bir şeyleri ifade edebilecek güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. on dokuza baktığınızda gençleri burada görebiliyorsunuz. Hatta şurada şey yapalım. Türkiye milli takımına bakalım bir dakika. Öyle bir gittim ki ben de maşallah öyle, yani yol öyle böyle uzamadı yani. Milli takımda zaten eklenecek bir şey yok. Kerem Aktürkoğlu, Hakan Çalhanoğlu, yüz altmış milyon euro. Uh dedim sadece. Hemen U yirmi bire bakalım. Var mı da gözümüze çarpan bir oyuncu? Yok. Hemen devam edelim U on dokuzdan. U on dokuza bakalım var mı öyle bir genç yetenek diyeceğimiz yok. Yani hemen hemen aynı oyuncuların e, oyunda olduğunu görüyorsunuz. Zaten Efe Korkut varmış. Yani öyle eklenen bir oyuncu yok şu an U on dokuzda. Ya bu birazcık daha şey gibi düşünün. Mesela bunu yaptınız. E, bu tarz yamayı nasıl geliştirebilirsiniz? İşte yamanın yapımcıları iletişim kurarsınız. Türkiye ayağına biraz daha ilgilenmesi için sizin katkılarınızla, sizin emeğinizle beraber biraz daha Türkiye Ligi'ni iyileştirebilirsiniz. Ya da diğer tarafta dediğim gibi Türkiye'nin oluşturulan ülke kurallarından birini alırsınız, oyuna monte edersiniz. Oyunu iki yıl, üç yıl bir simüle edersiniz. Herhangi bir hata, bir sıkıntı oluşmadığı takdirde de kariyerinizi açabilirsiniz. Ama genel olarak Türkiye gibi ülkeleri pek de umursadıklarını e, düşünmüyorum. Bu birazcık daha emek isteyen bir şey. Çünkü gördüğünüz üzere yirmi takım duruyor. Düşen çıkanlar ayarlanmamış bile. Yani ona bile tenezzül etmemişler. Ama yine bence F M'nin genel olarak baktığınızda çok değerli bir iş yapmışlar. Çünkü e, D L C olarak bir paketi bile birleştirmek, bunu simüle etmek, bunun için gitmeleri bile ben çok değerli bir şeydi. Umarım bu tarz içeriklerin sayısı artar. Bunu dünyadaki tüm insanlar katkılarıyla çok daha büyük bir D L C paketi haline gelir diyelim. Umudumuz, umudumuz bu yönde. E, videonun sonuna geldim.
Sizden yaklaşık on üç dakikanızı falan çaldım. E, bunun için de kusuruma bakmayın lütfen. E, bir sonraki videoda, bir sonraki içerikte görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.